Bugün geometrinin temellerinden biri olan Pisagor bağıntısını göreceğiz. Pisagor bağıntısını dik üçgenlerde kullanıyoruz. Pisagor bağıntısını anlayabilmemiz için öncelikle dik kenar ve hipotenüs kavramlarını bilmemiz gerekiyor. ABC dik üçgeninde hipotenüs dik açının gördüğü kenardır. Dik kenarlar ise AB kenarıyla BC kenarıdır. Peki Pisagor bağıntısı nedir? Pisagor bağıntısı hipotenüsün karesi diğer iki dik kenar uzunluklarının karelerinin toplamına eşitse bu bağıntıya Pisagor bağıntısı deniliyor. B açısının gördüğü kenara B, A açısının gördüğü kenara A, C açısının gördüğü kenara C kenarı dersek Pisagor bağıntısı bize şunu söylüyordu. Hipotenüsün karesi yani B kare eşittir diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir diyordu. Yani C kare artı A kare. Bu bağıntıya biz Pisagor bağıntısı diyoruz. Örnekler üzerinden bakalım. Birinci örneğimizde bize hipotenüsü soruyor. Hipotenüsün karesi yani x kare eşittir diğer iki dik kenarın kareleri toplamıydı. Diğer iki dik kenarın karelerini alırsak 3'ün karesi 9 artı 6'nın karesi 36, x kare eşittir 45. Her tarafın karesini alırsam x eşittir kök 45. Daha önce köklü ifadelerde görmüştük. Kök 45'i dışarıya çıkarmamız gerekiyor. 45 dediğim sayı 9 çarpı 5 diye yazılabiliyordu. 9 dışarı 3 diye çıktı. 5 içeride kaldı. Yani x dediğim şey 3 kök 5'ti. Gelelim diğer örneğimize. Burada da bize hipotenüsü vermiş. Ama formülümüz değişmiyor. Hipotenüsün karesi eşittir. Yani onun karesi eşittir diğer iki dik kenarın karelerinin toplamıydı. X'in karesi x kare, 8'in karesi 64. 64'ü karşıya gönderirsem 100 eksi 64'ten x kare dediğimiz şey 36 geliyor. Yani x uzunluğunda 6 santimdir diyoruz. Diğer bir örneğimize geçelim. Yine aynı şekilde hipotenüsün karesi x kare eşittir 2 kök 2'nin karesi artı 1'in karesi. 2 kök 2'nin karesini almam gerekiyor. 2 kök 2'nin karesini kenarda alalım. 2 kök 2 çarpı 2 kök 2. 2 ile 2'yi çarptım 4. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. 4 kere 2'den 8. 8 artı 1'in karesi 1'di. O zaman x kare dediğim şey 9. X dediğimiz uzunluk da 3 santimmiş. Son olarak yine aynı şekilde öncelikle hipotenüsün karesi x kare eşittir. Diğer iki dik kenarın kareleri toplamı. Yani 5'in karesi 25, 12'nin karesi 144. 25 ile 144'ü toplarsak 169, 169 da 13'ün karesiydi. Yani x dediğimiz uzunluk 13. Açılarına göre özel üçgenler. Açılarına göre özel üçgenlerin birincisi 30, 60, 90 özel üçgeni. 30 derecenin karşısına A dersek 90'ın karşısı 2A, 60 derecenin karşısı A kök 3 oluyor. Ne demek istediğimizi örnek üzerinden görelim. 30 derecenin karşısı 6 santim. O zaman kuraldan 90 derecenin karşısı da 30 derecenin karşısının 2 katı. Yani 12. 60 derecenin karşısı da 30 derecenin karşısının kök 3 katı. O zaman burası da 6 kök 3. Başka bir örnekten bakalım. Yine 30, 60, 90 özel üçgeni. Bu kere bize 90'ın karşısını 8 vermiş. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı kurala göre yarısı oluyor. Yani o zaman 30'un karşısı 4. 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı oluyor. O zaman burası da 4 kök 3. Gelelim başka bir örneğimize. Yine 30, 60, 90 özel üçgeni var. Bu kere de bize 60'ın karşısını 2 kök 3 olarak vermiş. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30 derecenin karşısı 2 olur. Neden? 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı onun kök 3 katı oluyordu. O yüzden Z dediğim şey 2. 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katıydı. O zaman T dediğim şey de 4. Bu 30, 60, 90 özel üçgeni. Bir de 45 45 90 özel üçgenimiz var. Onun da hemen kuralına bakalım. 45 45 90 özel üçgeni bir ikizkenar üçgen. 90'ın karşısı A kök 2, dik kenarlarında A ve A. Örnek üzerinden gidelim. İkizkenar üçgen. O zaman dik kenarlardan biri 5 ise diğeri de 5. 90'ın karşısı da 45 derecenin karşısının kök 2 katı. O zaman burası 5 kök 2. Diğer bir örnek. 90'ın karşısını bu defa 8 kök 2 vermiş. O zaman dik kenarlarında 8 ve 8 olması gerekiyor. Çünkü 45'in karşısı neyse 90'ın karşısı da kök 2 katıydı. Yeni bir örnek. Kalemimizin rengini değiştirelim. Bir üçgen vermiş. 30, 60, 90 ve 90, 45, 45 üçgeninin yer aldığı ve bilinmeyenler var. Şimdi şu üçgenden yola çıkalım. 60'ın karşısına 4 kök 3 demişler. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4'tür. Neden? Çünkü 30'un karşısı ne ise 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katıydı. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katıydı. O zaman 8. Bu üçgeni hallettim. Geldim diğer üçgene, 45 45 90 üçgenine. İkizkenar üçgen olduğu için şu kenar 4 ise şurası da 4. 90'ın karşısı da 45'in karşısının kök 2 katıydı. O zaman C dediğim şey 4 kök 2. B dediğim kenar 4. A dediğim kenarı da 8 bulmuş olduk. Diğer bir örneğimize geçelim. Diklik var. 105 derece ve 105 derecelik açılarım var. Bildiğim özel üçgenleri yaratmam gerekiyor. Ya 45 45 90 ya da 30 60 90 özel üçgeni. Şu iki kenar birbirine eşit olduğu için 45 45 90 üçgenini oluşturmayı seçiyorum. Şu A ve C köşesini birleştiriyorum. Şuraya 45 derece diyorum. Buraya da 45 derece diyorum. Bura 45 derece ise buraya 60 derece kalıyor. Bura 45 derece ise buraya 60 derece kalıyor. Şimdi 45 45 90 özel üçgenin kuralı neydi? 45'in karşısı 8 kök 2 ise 90'ın karşısı da 45'in karşısının kök 2 katıydı. O zaman 8 kök 2'nin kök 2 katını alacağız.
8 kere 1 8, kök 2 kere kök 2 kök 4, kök 4 dışarı 2 diye çıktı. 8 kere 2'den 16 gelmiş oldu. Şimdi ADC üçgeninde 60 60 derece varsa verilmeyen diğer açımız da 60 derece olur. Değil mi? O zaman burada bir eşkenar üçgen ortaya çıkmış olur. Bir kenarı 16 ise diğer kenarları da 16 gelmiş olur. Başka bir örneğimiz ABC, EAC, ECD ikizkenar dik üçgenlermiş. İkizkenar dik üçgenlerse şuralara 45 yazalım. Şuralara da 45 yazalım. 90'ın karşısı 16 kök 2'ymiş. 90'ın karşısı 16 kök 2 ise 45 derecenin karşısını 16 idi. Neden? 45 derecenin karşısı neyse 90 derecenin karşısı da 45 derecenin karşısının kök 2 katıydı çünkü. Yazdık. Geldik diğer dik üçgenime, ortadaki dik üçgenime. Burada da 90 derecenin karşısı 16. O zaman 45 derecenin karşısını bulabilmem için 16'yı benim kök 2'ye bölmem gerekiyor. Her tarafı kök 2 ile genişletiyorum. 16 kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'yi çarparsam kök 4, kök 4 dışarı 2 diye çıkar. 16 ile 2'yi sadeleştirdim. 8 kök 2. Şuralarda 8 kök 2'ymiş. Geldim son dik üçgenime, ikizkenar dik üçgenime. 90'ın karşısı 8 kök 2 ise şuralarda 8 gelmiş oldu. O zaman AB uzunluğu 8 geldi. BC uzunluğu da 8 geldi. Toplamı 16 gelmiş oldu. Diğer örneğime geçelim. Burada da bir kenar uzunluğu 8 santim olan eşkenar üçgenin alanını soruyor. Hemen bir eşkenar üçgen çizelim. ABC üçgenimiz olsun. Eşkenar üçgen olduğu için şuralara 60 derece diyelim. Bir kenarı da 8 santimmiş.
Şimdi tekrar şu kuralı hatırlayalım. Bir ikizkenar üçgende hem açıortay hem kenarortay hem yükseklik aynı doğru parçasıydı. Ve bir doğru parçası hem açıortay hem kenarortayı veriyorsa bu kesinlikle bir ikizkenar üçgendi ve bu açı dikti. Bu kurala göre bu ikizkenar değil de eşkenar üçgen. Yani ne? İkizkenarın kenar özelliklerini sonuçta sağlıyor. İki kenarı aynı. O zaman ben A köşesinden BC kenarına bir diklik indireyim. Bu diklik aynı zamanda kenar ortay olduğu için burayı 4 ve 4 olarak paylaştırdı. Artık şu yüksekliği benim bulmam gerekiyor alan için. Bu yüksekliği de Pisagor bağıntısından bulalım. Pisagor bağıntısı diyordu ki hipotenüsün karesi yani 8'in karesi 64 eşittir dik kenarların kareleri toplamı. X kare artı 16. 16'yı karşı tarafa gönderelim. 64'ten 16'yı çıkarırsak 48. O zaman x kare dediğim 48'miş. Her tarafın karekökünü alırsam x dediğim kök 48. Kök 48'de 16 çarpı 3 diye yazarsam 16 4 diye dışarı çıktı. 3 içeride kaldı. O zaman x dediğim şey 4 kök 3'müş. Bu x, bu eşkenar üçgenimin yüksekliği oluyor. Eşkenar üçgeninin benden alanı isteniyor. Alan taban çarpı yükseklikti. Tabanı 8. Yüksekliği 4 kök 3 bulmuştum. 4 kök 3 bölü 2. Bu işlemi yaptığımda da eşkenar üçgenin alanı 8 kere 4'ten 32 kök 3. 32 kök 3'ü 2'ye böldüğümde 16 kök 3 bulmuş oldum. Son örneğimize geçersek, burada da çevresinin uzunluğunu 50 santim vermiş. Tabanın uzunluğu 16 santim olan ikizkenar üçgenin tabanına ait yüksekliği soruyor. Hemen çizelim. Tabanın uzunluğu 16 santimmiş. Tüm çevre uzunluğu da 50 santim. O zaman 50 santimden bir 16 santimi çıkarayım diyorum. Çıkardığımızda 24 santim geliyor. Pardon, 34 santim geliyor. İki eşit parçaya bölmem gerekiyor. Çünkü ikizkenar üçgen 17 santim ve 17 santim olarak böldüm. Yine yukarıdaki kural geçerli. İkizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin şu köşesinden aşağı bir dikme inelim. Bu dikme aynı zamanda kenar ortay oluyordu. O zaman 16'yı iki eş parçaya böldüm. 8 ve 8. Şurada bir özel üçgenim oluştu. O zaman dik kenarlardan biri 8, hipotenüsüm 17 ise diğer dik kenarımı da 15 santim olarak bulabiliyorum. O zaman bu ikizkenar üçgenimin yüksekliği de 15 santimmiş. Özel üçgenler. Özel üçgenler kenarlarına ve açılarına göre özel üçgen olmak üzere ikiye ayrılıyor. İlk önce kenarlarına göre özel üçgenleri göreceğiz. İlk ve en çok kullandığımız özel üçgenlerden biri 3, 4, 5 özel üçgenidir. Kendisi özel ise katları da özeldir diyoruz. Yani 3, 4, 5 özel üçgenimizin iki katını aldığımızda 6, 8, 10 üçgenimizde bir özel üçgendir. Ya da 3, 4, 5 özel üçgenimizin 3 katını aldığımızda 9, 12, 15 üçgenimiz de bir özel üçgendir. 3, 4, 5 özel üçgenimizin dışında 5, 12, 13 özel üçgeni, 8, 15, 17 özel üçgeni, 7, 24, 25 özel üçgenimiz vardır. En uzun kenar hipotenüstü. Bunu da asla unutmuyorduk. Örneklerimize geçelim. İlk örneğimizde diklikler verilmiş. Biz demiştik ki Pisagor bağıntısını dik üçgenlerde kullanıyoruz. O yüzden A ve C köşesini birleştiren bir doğru parçası çizdik ve o doğru parçasının uzunluğuna A dedik. ADC üçgeninde A kenarı hipotenüstü. O zaman Pisagor bağıntısını uygularsak A'nın karesi diğer iki dik kenarın uzunluklarının kareleri toplamına eşitti. Yani 4'ün karesi artı 2'nin karesi. Yani a kare eşittir 16 artı 4'ten a kare 20 gelmiş oluyor. Bu şekilde kalsın. Diğer özel üçgenime, yani diğer üçgenime geçeyim. ABC üçgeni. ABC üçgeninde de yine Pisagor bağıntısını uyguluyorum. ABC üçgenin hipotenüsü A kenarı. O zaman A'nın karesi eşittir 3'ün karesi artı x'in karesi. A'nın karesini ben yukarıda 20 bulmuştum. Yerine yazıyorum. 20 eşittir 3'ün karesi 9 artı x kare. 9'u karşıya attım. 11 eşittir x kare. X dediğimiz uzunluk kök 11 gelmiş oldu. Gelelim diğer bir örneğimize. Rengimizi değiştirelim. ABCD ve BKLM birer kareymiş. ABCD'nin alanı 144, BKLM'nin alanı 9 cm kareymiş. DM uzunluğunu bize soruyor. ABCD 144'müş alanı. ABCD karemiz 144. Alanı 144 ise bir kenarı 12 santimdir. O yüzden kenarlarına 12 santim yazdım. Kare olduğu için bütün kenarları birbirine eşitti. BKLM karesinin de alanı 9 santimetre kareymiş. O yüzden BKLM'nin de kenarları 3 santim, 3 santim, 3 santim ve 3 santim diye yerleştirdim. Karenin ABCD karemizin bir kenarı 12 idi. O zaman BC kenarım da 12 santim olması gerekiyor. O zaman 12'den 3 çıkararak CM'yi 9 santimetre bulmuş olduk. Bu bir kareydi. Karenin tüm iç açıları 90'ar dereceydi. O zaman şuraya 90 dereceyi yazdım. Şurada bir üçgenimiz oldu. Bu üçgenimizi istersek Pisagor bağıntısından yapabiliriz ya da özel üçgenler vasıtasıyla da yapabiliriz. 9 dediğimiz kenar 3'ün 3 katı. 12 dediğimiz şey 4'ün 3 katı. O zaman hipotenüsümüz de 5'in 3 katıdır. Yani DM kenarımız 15 santimdir. 3, 4, 5 üçgenimizin üçer katı.
Geldik diğer örneğimize. Çok önemli bir örnek. Hatırlarsak bir ikizkenar üçgende hem açıortay hem kenarortay hem yükseklik aynı doğru parçasıydı. Ve bir doğru parçası hem açıortay hem kenarortayı veriyorsa bu kesinlikle bir ikizkenar üçgendi ve bu açıda daima dikti. Bunu daha önceki derslerimizde görmüştük. Şimdi elimizde bir ikizkenar üçgen var. O zaman A köşesinden BC kenarına bir dikme indirelim. Bu diklik aynı zamanda kenar ortaydı. O yüzden BC uzunluğunu iki eş parçaya ayıralım. Şu an BC uzunluğu 17 artı 7'den 24 santim. 24 santimin yarısı 12 santim, 12 santim. O zaman 7'si buradaysa şuraya 5 santim kaldı. Şunu da silerek buraya da 12 santim yazdım. Evet. Devam edersek 12 santim yazdım. Şurada bir özel üçgenimiz var. Dikkat ederseniz. Tam şurada. Yine bir özel üçgenimiz. Hipotenüsü 13, dik kenarlarından biri 12. O zaman şuraya da E dersem AE uzunluğu 5 santim geldi. Çünkü 5, 12, 13 özel üçgenim vardı. Şimdi de AED üçgenine odaklanalım. Orada bir Pisagor teoremi yaparak AD uzunluğumuzu bulacağız. O zaman hipotenüsün karesi x kare. Diğer iki dik kenarın kareleri toplamı 5'in karesi 25, 5'in karesi 25, x kare dediğimiz şey 50. Her tarafın karekökünü alırsak x kök 50 geliyor. Kök 50'yi 25 çarpı 2 yazabiliyoruz. 25 dışarıya 5 diye çıktı. 2 içeride kaldı. O zaman x uzunluğumuz 5 kök 2 gelmiş oldu. Bir örneğimiz daha varmış bu sayfada. Bize diyor ki A ve D noktaları arasındaki en kısa uzaklık kaç metredir? En kısa uzaklık şu çizdiğim uzaklık. Şimdi buradan yola çıkarak düşünelim. Elimizde bir dik üçgenin oluşması gerekiyor. O zaman şöyle bir üçgen oluşturalım.
Düşünelim. Şurası 4 metre ise karşısı da 4 metre. Şurası 16 metre ise karşısı da 16 metre. O zaman şurada bir adet dik üçgen oluştu. Dik kenarlarından biri 12 metre, dik kenarlarından biri 16 metre. Bizden de hipotenüsü bulmamızı isteniyor. Hipotenüsü x dersem x kare eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı 12'nin karesi artı 16'nın karesi. 12'nin karesi 144, 16'nın karesi 256. X kare dediğimiz şey 400. Yani x dediğimiz şey 20 santim. Bunu bu şekilde uzun uzun yaptım. Ama özel üçgenler yardımıyla da yapabilirdim. Özel üçgenler yardımıyla nasıl yapacaktım? Şu gördüğümüz dik kenar 3'ün 4 katı. Şu gördüğümüz dik kenar 4'ün 4 katı. O zaman hipotenüs de 5'in 4 katıdır diyoruz. Geçelim son iki örneğimize. Son iki örneğimizde de bir üçgenimiz vermiş. Bazı üçgenlerde kenarlarına bakarak onun dik olduğunu anlamamız gerekiyor. Çünkü her zaman burayı dik açı olarak vermek zorunda değil. Bunu bizim anlamamız gerekiyor. Bakıyorum 3, 4, 5 üçgeni. O zaman bu bir dik üçgendir diyebiliyorum. Ve şuraya dik işaretini koyabiliyorum. O zaman Pisagor bağıntısından AD uzunluğunu bulabilirim. Hipotenüsün karesi yani AD kenarının karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşitti. 3'ün karesi 9, 3'ün karesi 9. X kare dediğimiz şey o zaman 18 geldi. Her tarafın kare kökünü alırsam x dediğimiz şey kök 18 geldi. Kök 18'i de 9 çarpı 2 olarak yazarsam 9 dışarı 3 diye çıktı. 2 de karekökün içinde kaldı. Cevabım 3 kök 2 gelmiş oldu. Son örneğimiz de bir katlanma sorusu. Kağıttan dikdörtgen yukarıdaki şekildeki gibi katlanıyormuş. Verilen bilgilere göre dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Şurası şu şekilde katlanmış. O zaman dikdörtgenin tüm açılarının biz 90 derece olduğunu biliyoruz. Şurada hemen bir Pisagor bağıntısı uygulayabiliyorum. Ya da özel üçgenleri düşünürsek 8, 15, 17 özel üçgenimiz vardı. Katlanma olayında FE dediğim kenar FA dediğim kenara eşit. Şu şekilde katladığımızı düşünürsek o zaman şurası da 17. O zaman dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu 25. Uzun kenarımın uzunluğu da 50. Bir uzun kenar, bir kısa kenarın toplamı 75. İki uzun kenar, iki kısa kenar olduğu için bunu 2 ile çarptım. 150 santimmiş.